Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Onun Resulüne, al ve ashabına, ehli beytine salatu selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, selamı ve selameti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Allah Teala içinde bulunduğumuz bu en güzel zaman dilimlerini rızasına uygun geçirmeyi hayır ve bereket vesilesi kılsın inşallah. Allah Teala rızasına uygun ortaya koyduğumuz ibadet ve itaatlerimizi kabul buyursun en güzel biçimde. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Ramazan'la ilgili Kur'an-ı Kerim'in bize bildirmiş olduğu hususların bulunduğu yegane bölüm Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinden yüz seksen yedinci ayetine kadarki olan bölüm. Bunu hafta içerisindeki derslerimizde de ifade etmeye çalıştık. Bugün yüz seksen beşinci ayeti kerimede Ramazan'ın önemini ortaya koyan, Ramazan'a anlam katan Kur'an-ı Kerim'in indirilişinden söz eden ayet olarak yüz seksen beşinci ayet ve daha sonra yüz seksen altıncı ayet Ramazan'la alakası yok gibi görünen ama aslında doğrudan Ramazan'la, Ramazan iklimiyle alakası olan ve duadan söz eden, Müslümanların dua bilincinden söz eden yüz seksen altıncı ayeti inşallah burada okumaya, anlamaya çalışalım bu cuma saatinde inşallah. Allah Teala şöyle buyuruyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Bu Ramazan ayı Kur'an'ın içinde indirildiği, indirilmeye başlandığı bir aydır.
Tabi bu Kur'an'ın indirilişinin amacı hüdellinnâs, insanlara yol göstermek için. Ve beyinâtin minel huda vel furkan, hidayeti ve Furkan'ı ortaya koymak, açıklamak. İnsanlara hakla batılı birbirinden ayırt etme yeteneği kazandırmak. Doğru ve yanlışı birbirinden ayırt etme yeteneğini kazandırmak amacı taşıyan Kur'an bu ayda indirilmiştir. Sadece Kur'an'ın indirildiğinden söz etmiyor Rabbimiz. Kur'an'ın indiriliş amacından söz ederek bunu belirtiyor. Dolayısıyla Kur'an'ın indiriliş amacı insanlara rehberlik yapmak, dünya ve ahiret hayatlarında onları mutlu edecek bir sonuca götürmek, doğruyla yanlışı, hayırla şerri, iyiyle kötüyü birbirinden ayırt edecek bir yetenek kazandırmak. Kur'an'ın en önemli özelliği budur, Furkan yani. Furkan. Devamında diyor ki Rabbimiz, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. İçinizden kim bu aya erişirse oruç tutsun. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Kim oruç tutamayacak derecede hasta olur veya meşru bir yolculukta bulunursa başka bir gün tutmak üzere orucunu tutmayabilir. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usur. Allah Teala sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez. Allah sizin kolaylığınızı her şeyin üzerinde ve önünde tutar. Dolayısıyla size düşen nedir? وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ. Sayıyı tamamlayın. وَلِتُكَبِّرُ اللّٰهِ. Allah'ı büyük bilin. Sadece Allahu Ekber demekle kalmayın. Allah'ı her şeyden daha büyük, en büyük olarak bilin. عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Şükredesiniz ya Allah Teala bütün bunları söylüyor. Çünkü Allah Teala sizi hidayete erdirmiştir, yol göstermiştir. Kur'an'la ilgili çok şey söylenebilir elbette. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay olması hasebiyle, indirilmeye başlandığı ay olması hasebiyle Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in daha çok okunduğu bir aydır. İster geleneksel anlamda, ister gerçekten Allah'ın istediği anlamda olsun. Müslümanlar öteden beri Ramazan ayı geldiğinde Kur'an-ı Kerim'i daha fazla okumaya çalışırlar.
Bu okuma biçimleriyle alakalı bir sorgulama yapmamız gerektiğini daha önceki derste de söylemiştim. Yeniden sözüm mecliste, meclisin içerisinde olmak üzere söylüyorum. Şu anda dinleyen siz ve konuşan ben olarak söylüyorum. Kur'an'la ilgili, Kur'an okuma anlayışımızla alakalı ciddi bir sakatlığımız, problemimiz var. Nedir problem? Kur'an'ı gerçekten Kur'an'ın istediği şekilde okuyor muyuz, okumuyor muyuz? Sakatlığın merkezinde bu var. Ashab-ı kiram ilk Kur'an-ı Kerim ilk muhatapları Kur'an-ı Kerim'i nasıl okurlardı? Kur'an'ı nasıl okumaya çalışırlardı? Bu sorunun cevabını vermeden bizim Kur'an okuma anlayışımızın doğru mu yanlış mı olduğunu tespit etme imkanımız yok. Sahabe Kur'an'ı nasıl okurdu? Mesela Allah Resulüne soruyor Abdullah İbni Ömer ya da Abdullah İbni Abbas veya bir başka sahabi. Kur'an'ı ne kadar sürede okuyayım diye. Allah Resulü diyor ki bir aylık bir sürede Kur'an'ı baştan sona okuyabilirsin. Bu sorunun sorulduğu dönemde Kur'an'ın tamamı da inmiş değil, onu da söyleyeyim. Sahabi diyor ki ya Resulallah ben bundan daha fazlasını okuyabilirim. Allah Resulü diyor ki on günde oku. Ya Resulallah bundan daha kısa sürede okuyabilirim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nihayetinde diyor ki üç günde oku. Üç günden daha az sürede okuduğun Kur'an anlaşılmaz diyor. Bu cümleyi söylüyor. Üç günden daha az sürede okuma. Çünkü o üç gün süreden daha az sürede Kur'an okursan okuduğunu anlayamazsın. Sahabe de pazarlıkta ısrar etmedi. Bizim gibi bir günde hatim indirmekten yana olmadı.
Bizim gibi bir cüzü Afrika'daki bir Müslümana, bir cüzü Amerika'daki bir Müslümana verip de hadi bir otuz cüz otur birleştirip hatim yapalım, Allah da birleştirsin diye bir hatim de okumadı. Kur'an'ı siz ne kadar okuyorsanız o kadar. Bir cüzü o, bir cüzü. Böyle bir hatim anlayışı bizim geliştirdiğimiz uydurma bir model. Bir Müslüman Kur'an'ı okuduğu kadar okur. Bir sure mi okur, beş sure mi okur, on cüz mü okur? Kendi okuduğu kadarıyla. Hatim siparişi verilmez. Bir, üç günden daha sürede de Allah Resulü Kur'an okumayı yasaklamıştır bir nevi bu yönüyle. Ashab-ı kiram Allah Resulüne indirilen ayetleri okuma konusunda şöyle bir yöntem bize öneriyor. Yaptıkları bir yöntem. Kur'an'dan inen on ayeti okur, onu öğrenir, hayatımıza yansıtır, sonra bir on ayet daha öğrenir, onu hayatımıza yansıtır, sonra bir on ayet daha öğreniriz. Kur'an okuma sahabede böyleydi. Dolayısıyla bizim Kur'an okuma modelimiz ile altın nesil sahabenin Kur'an okuma modeli birbirinden çok farklı. Bundan dolayıdır ki Allah'ın ve Kur'an'ın istediği şekilde Kur'an okuyan onlar Kur'an'la yol buldular kardeşler. Kur'an onlara yol gösterdi. Kur'an onları bir dönemin en vahşi toplumundan çıkardı. Dünyanın efendisi ve en medeni toplumu haline getirdi. Bizim bu Kur'an okuma modelimizle siz günde bin tane hatim indirin, toplumun halinde bir değişiklik olmadıktan sonra hiçbir etkisi yok. Kur'an yol göstermiyor ki. Yani her harfine bir on sevap kazanamaz mıyız? Okur, öğrenir ve amel ederseniz tabii ki. Ama kesinlikle Kur'an-ı Kerim okunsun ve her harfine on sevap kazandırılsın diye indirilmemiştir. Kur'an'ın böyle bir amacı, Kur'an'da zikredilmiyor, böyle bir amacı yok.
Okursunuz, öğrenirsiniz, amel edersiniz. Her harfine de bir sevap olur tabii ki. Ama Kur'an ayrı bir yerde duruyor. Biz ayrı bir yerde duruyoruz. Oku bakayım oku, lafız oku, lafız oku. E bununla ne kadar Allah'ın rızası kazanılır? Vallahi onu bilemiyorum. Birbirimizi kandırmada gerek yok. Şimdi bu yönüyle Türkiye'deki Müslümanlara zaman zaman Kur'an'ın okunması yöntemiyle alakalı konuşmalar yapılırken hassas bir nokta gözetilir, denge gözetilir. Yani ya işte lafzı göz ardı edecek miyiz? Hayır. Asla ve kata. Kur'an-ı Kerim'in Arapça lafzını hiçbir zaman göz ardı edemezsiniz. Ama sadece onunla yetinme noktasına geliyorsak kusura bakmayın, burada bir terslik var, burada bir problem var. Maalesef Kur'an-ı Kerim'in lafzını güzel okuma anlamında Müslümanların ortaya koyduğu çaba, anlamını öğrenme noktasında ortaya konmuyor. Bir diyebiliriz hocam valla sen görmüyorsun, Müslümanlar iyi öğreniyorlar falan diyebilirsiniz. Ben gördüğüm kadarı bu. Lafzın öğrenilmesi için gösterilen dikkat ve özen, anlam ve amele yansıtma, pratize etme anlamında yok. Ondan dolayı da Kur'an bize rehberlik yapmıyor. Sadece güzel bir name, güzel bir okuyuş, içli bir okuyuş. Kur'an'ın lafzı da muciz midir? Evet, mucizdir. Kur'an'ın lafzı da gerçekten anlaşılmasa da etkiler. Cümlenin Allah kelamı olması hasebiyle. Ama nereye kadar? Camiden çıkıncaya kadar, belki camiden çıkıncaya kadar bile değil. Ticaretinizi düzenlemiyor okuduğunuz Kur'an. Kıyafetinizi düzenlemiyor. Adalet anlayışınızı düzeltmiyor. düzeltmiyor. İnsanlarla ilişkilerinizi düzeltmiyor. Kadın erkek ilişkilerini düzene sokmuyor okuduğunuz Kur'an. Konuşmalarına yansımıyor. Ama Kur'an okuyoruz. Yol gösterici Kur'an bu değildir.
Bu yönüyle son sözü Allah Resulüne bırakarak konuyu kapatacağım bu faslı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla birlikte otururken dedi ki, durup dururken, ilmin kaldırılacağı zaman yakındır. İlmin kaldırılacağı zaman yakındır. Bu bir aynı zamanda uyarı ve tehdit. Sahabeden orada oturan Ensardan bir kişi, Ziyad bin Lebit, ismi aklınıza kalmayabilir. Benim aklıma kalmış rivayette. Ziyad bin Lebit el-Ensari, Peygamberin bu sözü üzerine kalktı, dedi ki, ya Resulallah, biz Kur'an okuyoruz. Kur'an'ı çocuklarımıza okutuyoruz. Onlar da çocuklarını okutacaklar, böyle devam edip gidecek. Hal böyleyken nasıl olur da ilim kaldırılacak? İlim kaldırılacak deyince peygamber, sahabe cümleyi hedef on ikiden anladı. Nedir? Kur'an ilmi, Allah ilmiyle alakalı. Kur'an okuyoruz, okutacağız, nasıl ilim kaldırılacak dedi. Allah Resulü Ziyad'a baktı, dedi ki, ben de seni Medine'nin akıllısı zannederdim diyor. Cümle peygambere ait. Ben senin Medine'nin akıllısı zannederdim. Medine'de etrafına bak, Yahudiler Tevrat okuyor. Hristiyanlar da İncil okuyor. Onların okuduğu kitabın onlara ne faydası oldu? Ziyad bin Lebit sustu. Cevabını aldı çünkü. Meğer peygamberin kastettiği okuma biçimi buymuş. Böyle bir okuma biçimine tabi tutarsanız Kur'an'ı Yahudilerin ve Hristiyanların Tevrat ve İncil okumasına benzer diyor Allah Resulü. Eminim bu benzetmeyi ben yapsam, desem ki Yahudilerin ve Hristiyanların Tevrat ve İncil okuduğu gibi Kur'an okumayın desem, çok ciddi tepki gösterirsiniz bana. Ama bu sözü söyleyen peygamberdir.
Yahudiler Tevrat okuyor, Hristiyanlar İncil okuyor. Okuduklarının onlara ne faydası var ey Ziyad dedi. Müslümanlar Yahudilerin Tevrat okuduğu gibi, Hristiyanların İncil okuduğu gibi anlamadan ve hayatlarına yansıtmadan, amel kaygısı taşımadan okudukları zaman bu ilim kaldırılır. Sadece okunur. Hadisi rivayet eden Ebu Derda'dır. Yanlış hatırlamıyorsanız Said bin Cübeyr ile karşılaşır. Said bin Cübeyr'e bunu sorar, der ki peygamber böyle demiş. Ebu Derda'dan böyle bir nakil getiriyorlar. Ne dersin diyor. Peygamber böyle demiştir gerçekten, yani çünkü korkunç bir şey. Evet diyor, Aleyhissalatü Vesselam'dan bu rivayeti ben de biliyorum diyor. Yadırgandı çünkü, onun için soruldu. Hatta dedi ki ben size ilmin ilk kaldırılacak şeklini söyleyeyim mi? İlk kaldırılacak ilim huşu. Huşu. Ne demek huşu? Bir ibadeti, bir ameli yaparken ürpererek yapmak, boyun eğerek yapmak, içten yapmak, bütün samimiyetiyle yapmak, huşu. İlk kaldırılacak ilim huşudur dedi Said bin Cübeyr. Ve öyle ki bir cuma camisinde insanlar bir araya gelecekler ibadet için. Öyle bir dönem gelecek ki bu cemaatin içerisinde huşu duyan bir tek Müslümanın olmayacağı bir zaman gelecek. Çarşıdan demiyor, cuma camisinden bahsediyor. Bir cemaatte içinde huşu duyan bir tek Müslümanın olmayacağı bir dönem gelecek. Allah muhafaza. Niye? Kur'an okumayan bir toplumda değil bunlar. Kur'an okunan ama amele yansıtılmayan, oralı olunmayan, kayıtsız kalınan, umursanmayan, mirasınız düzenlemedi, kıyafetiniz düzenlemedi, ticaretiniz düzenlemedi, ziyafetiniz düzenlemiyor, düğünlerinizi düzenlemiyor. Neyi düzenliyor Kur'an-ı Kerim? Bu Kur'an insana hiçbir şey vermeyecek anlamına gelir. Kur'an ayında Kur'an okunacaksa bunların da ciddi anlamda dikkate alınması lazım elbette.
Rabbimiz bu yüz seksen beşinci ayet-i kerimede oruçla ilgili bir kolaylığı da gündeme getirir. Sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez. Allah Teala'nın dini budur. Ama bazılarının zannettiği gibi ya İslam kolaylık dinidir. Konuyla alakalı bir hadis de var, evet. Yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyin, korkutmayın. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Yani kafamıza göre mi kolaylaştıracağız? Kafamıza göre mi? E değil tabii ki. Vallahi oruç zor. Temmuz, Ağustos'ta daha zor. Ama tutmak da farz. Çaresi nasıl bulacağız yani? Hastaysanız tutmayabilirsiniz. Kolaylık bu. Meşru bir yolculuğa çıkıyorsanız tutmayabilirsiniz. Kolaylık bu. Kronik hastaysanız tutmayabilirsiniz. Kolaylık budur. Yoksa ya valla dayanılmıyor bu oruca da çok zor. E, tamam e olur. Fetvayı bulacak hoca bulursunuz. K P S S'ye gireceğim. Oruç bozabilir miyiz? Bozabilirsiniz. Tabii tabii fetvasını verenler de olur. Sınava gireceğim. Fırında çalışıyorum. Kayısı toplayacağım. E ne yani? Kolaylığın standardı ne? Allah Teala'nın ve Allah Resulü'nün kolaylık olarak ortaya koyduklarının tamamı evet geçer bizim için. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yöntemidir. Bizim için de bir kuraldır bu. Bir konuda iki uygulama varsa Allah Resulü bu uygulamaların en kolayını tercih ederdi. İki tane uygulama var. En kolay, en kolayını tercih eder. Çünkü bu da dindir. A yok, B yok, C yok, D yok. Kendi kendine E şıkkını bulmuş. Olmaz ki. Allah Teala bu anlamda dini bizim fıtratımıza uygun hale getirmiş ve kolaylaştırmıştır elbette. Sonra Ramazan'dan, oruçtan bahseden bu bölümün içerisinde Allah Teala duadan söz ediyor. yüz seksen altıncı ayet-i kerime. yüz seksen yedinci ayette var. Oruçtan bahsetmeye devam edecek. Fakat araya dua ile alakalı bir konu girdi. Diyor ki Rabbimiz, kullarım beni sana sorarlarsa ben onlara yakınım. Birisi dua ettiği zaman duasına icabet ederim. Kullarım da benim davetime icabet etsinler diyor. Dua ve oruç. Ne alaka?
Oruç gibi bir mevsimde insanların dünyevi zevklerinden ele tek çektiği bir dönemde maneviyatın en üst düzeyde yaşandığı ve yaşanması gerektiği bir dönemde insanlar şunu düşünebilirler. Ben ki aciz bir kul, Allah ki böyle aşkın bir varlık, ulaşılmaz, erişilmez bir varlık, nasıl bir bağlantı kurulabilir ki acaba diye düşünebilir insanlar. Allah Teala tam sözün burasında diyor ki, kullarım beni sana sorarlarsa ben onlara yakınım. Biri davet, dua ettiği zaman duasına icabet ederim. Kullarım da benim davetime icabet etsinler. Çok ilginç bir noktayı belirtmeden geçmeyeceğim. Normalde bu cümle şöyle olsaydı, yani kullarım beni sana sorarlarsa, ey peygamber sen de onlara de ki ben onlara yakınım. Ama ayet böyle değil. Çok önemli bir incelik, genelde göz ardı edilen bir konu bu. Kullarım beni sana sorarlarsa ey peygamber onlara de ki ben de yakınım. Cümle bu değil. Ya kullarım bana seni sorarlar, beni sana sorarlarsa ben onlara yakınım. De ki cümlesi yok. Peygamber aradan çıkarıldı. Evet. Peygamber aradan çıkarıldı. Bir cümleyi toparlayıp bitireceğim. Ezan okundu, Rabbim kabul etsin inşallah. Ne demek bu? Dua, Müslümanın doğrudan Allah'a arz edeceği bir temennisidir. Aracısız. Aracısız. Kul, Kur'an'ın bana öğrettiğini ben size söyleyeyim. Kul, Rabbim dediği zaman, Allah'ım dediği zaman, bir niyazda bulunduğu zaman Allah mutlak surette buyur kulum der. Üd'uni estecib lekum. Ya Rab, Allah da buyur der. Söyle söyleyeceğini. Niye araya başkasını koyuyor? Niye birileri bana trafo örneğini veriyor? Efendim Keban Barajı'ndan elektrik direkt bizim eve gelir mi? Yok, gelmez. Ne yapar? Yüksek gerilimden orta gerilim, düşük gerilim, trafo, trafodan bilmem ne. E ondan sonra işte gelir çarpmayacak elektrik olur. Ne yani? Doğrudan Keban'dan elektrik alırsanız çarpar. Doğrudan Allah çarpar. Ayıp ya, Allah elektrik değil.
Allah Keban Barajı değil. Allah kendisi diyor doğrudan bana yalvarın. Arada kimse yok. Allah'ım dediği zaman Allah duyar mı? Bizi duyar. Duamızı böyle yapalım. Başkalarını araya koyarak kabul edileceğini mi zannediyoruz? Varsa böyle bir kural, mesela diyelim, hani şablon bir cümle var ya, Peygamberin yüzü su hürmetine, Kabe'nin yüzü su hürmetine, Arafat'takilerin yüzü su hürmetine, haccının, Kur'an'ın, meleklerin sayalım sayalım, Allah da bizim duamızı kabul etmek zorunda kalsın. Var mı böyle bir kural? İstediğiniz yüzü hürmetine değil. Sizin buranız sağlam değilse araya kimi korsanız koyun hikaye. Doğrudan sen ve Rabbim baş başasınız. Rabbim de Allah buyur der. Ne söylüyorsan dilekçene yaz. Bitti bu kadar. Rabbim dualarımızı, ibadetlerimizi katında kabul buyursun. Allah Teala amellerimizi boşa gidecek süreçlerden de, şeytani vesveselerden de bizleri muhafaza buyursun. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.
Allah.